dokuz Haziran Salı gününden ve şehrin en büyük ekranı Eskişehir Net'ten hepinize mutlu sabahlar, hepinize mutlu seyirler efendim. Güp güneş, sımsıcak ama e, tabii ki bin bir telaşla geçecek bir gün. Her yeni gün birileri hayata veda ediyor, birileri yepyeni bir hayata merhaba diyor. Kimileri mutlu, kimileri telaşlı, kimileri korkuyor, endişeli ama çoğunlukla ekonomik açıdan sıkıntılı bir ülke e, tablosuna uyandık yine. Sağda, solda, tüm konuşmalarda esnafla bir araya gelin, iş insanıyla bir araya gelin, siyasetçiyle bir araya gelin, gazeteciyle bir araya gelin, hiç fark etmiyor. Ortak sorun e, zengin, ekonomik durumu iyi olan içinde yıllardır zaten garip kuraba dediğimiz insan içinde aynı yine e, ay sonunu nasıl getireceğim derdi. İşsizliğin reelde beş milyondan altı milyondan fazla e, olduğu rakamların gerçekten ürkütmeye başladığı bir dönemin içindeyiz. Ne güzel bir açılış yaptın değil mi? İçimizi kararta kararta kapatıp gidebiliriz şimdi dükkanı. Bir zamanlar e, gazeteleri okurken aklıma geldi. Ülkenin en büyük aksiyonu, iki tane aksiyonu vardı içinde bulunduğumuz ülkenin. E, bunlarla heyecan duyardık. Bir tanesi milli maçlardı. Bir tanesi Eurovision'du. Şimdi bir tanesinde o duyguyu bulmak zor. E, milli maç izlemek yerine e, Survivor'ı izleyelim. Çok daha evla diyen çok fazla insan var. Televizyona da zaten katılmıyoruz. Bu ikisi yok ama her günümüz gerek şehir adına gerek ülke adına bu ikisinden çok daha e, yoğun, aksiyonlu geçiyor. Hep böyle bir şaşırabileceğimiz bir şeyler bulabiliyoruz. Özellikle sosyal medyanın hayatımızda e, o platformlarla birlikte bu kadar yer tuttuğu, aslında bizi biraz yorduğu bir gündemde de bunlara şaşırmamak gerekiyor. Bazen böyle çok kızıyorum, çok sinirleniyorum. Diyorum ki kapatacağım Twitter hesabını da, Facebook'u da, Instagram'ı da. Ee, sonra iş gereği orada olmamız ve zaten oradan <laughs> seslendiğimiz için bunun tabiatına aykırı geliyor. Bir de e, bir şekilde zor da olsa bazen orada da doğrunun peşinde koşmak, orada da adil olmaya çalışmak ya da Dile getirmek istediklerimizi paylaşmak gerekiyor. Evet, herkes gazeteci, herkes yorumcu, herkes bir konuda fikir sahibi, birçok konuda fikir sahibi ama bu mücadeleyi bırakmamamız gerekiyor. Ee, Eskişehir'de tabii takip edenler, Eskişehir'in dışında Eskişehir'de ne olmuş güdüsüyle takip edenler, onları fazla merakta bırakmayalım. Eskişehir gündeminde ne var ne yok, bunlara bir göz atalım. Mesela gündemde bugün muhtemelen tüm gazetelerde de yer alıyor. Muhtemelen demeyeyim gerçi, yayından önce de baktım. Ee, bir sokakta e, pozitif bir vakası olan bir kişinin bir doğum günü partisine katılmasıyla birlikte e, virüslü kutlama, işte karantina sokağı gibi başlıkları sıkça göreceğiz. Çünkü Mahmudiye'de otuz iki kişi karantina altında sokaklarda kapatıldı efendim. Çocuğunun doğum günü kutlamasının ardından yaptırdığı koronavirüs testi pozitif çıkan bir anne ve kutlamaya katılan otuz iki kişi gözaltına, e, gözaltı diyorum, <laughs> karantina altına alındı. Şimdi e, tamam, şu maske olayında kızmıyorum insanlara. Çok açık söyleyeceğim. Benim de saatlerce e, ağzımı ve burnumu kapatacak şekilde duramıyor. Hani bir saat, yarım saat idare edebiliyoruz ya da kalabalıklarda bir şekilde e, tutmak zorunda hissediyoruz kendimizi ama böyle etraf sakinse, sessizse hemen çenenin altına iniyor. Zaten yakın zamanda o maske e, güneşli günlerde olduğu için öyle bir iz yapacak ki burada böyle yüzümüzün her tarafı siyah, orası bembeyaz kalacak sakalı olmayanlar için. Şimdi tabii burada çok fazla kızmıyorum insanlara. Ama virüs hiç yokmuş gibi, hiç tehdit etmiyormuş gibi, çok rahat, çok sarmaş dolaş, böyle e, eskisi gibi mıç mıç olanları da anlayamıyorum. Hani onu da anlayabilirim, insani bir güdüdür, sıcaktır, e, uzun saatler zordur ki ama yine gereklidir. Hani onun da altını çizelim. Ama bu mesafeyi bırakın bir buçuk metreyi otuz santimden aşağıya indiren, e, birbirine dokunan, birbirini öpen, sarılan, temastan hiç kaçınmayan, ya korona bana mı olacak, şunları duydum, zenginlere geliyor ya bana niye gelsin diyen ya da e, mukadderattır diyen çok fazla insan var tedbir e, koymaktansa. E, dolayısıyla böyle tablolar çıkıyor. İşte bir yerde birisi geçmiş olsun ziyaretine gidiyor. E, hop orada yüzlerce insan tehlike altına giriyor. İşte bir doğum günü kutlaması yapılıyor. Dikkat edilmiyor bu sosyal mesafeye. otuz iki kişi karantina altına alınıyor. Rakamlar da zaten takip ettiğinizde ölüm değil vaka sayısına bakıyorum ben. E yine bin kapısına dayandı.
Hani sürekli ikinci dalgası olur mu bunun diye düşünenler, daha birinci dalgayı biz bitiremedik ki ikinci dalgayı bekleyelim. Daha birinci dalgada böyle giderse ne yazık ki bu hani Sağlık Bakanı'nın, hükümetin tedbiri falan bunlarla alakalı değil. Bu bizim kendimizle alakalı bir konu. Dolayısıyla burada ben kimseye kabahat bulmuyorum. Suç bizim. Biz ne kadar tedbirli olursak, biz ne kadar bu konuda kendimize ve etraftaki insanlara bulaştırmayla ya da bulaşmayla ilgili riskin farkında, ciddiyetin farkında olursak o kadar rahat olacağız. Bu hastalığı atlatacağız, bu beladan sıyrılacağız. Yoksa işte sokağa çık, üç gün yasak olsun, beş gün olmasın. Bunun bir anlamı yok. Bu dediğim gibi hani insanın kendinde bitiyor. Rabia Akdoğan, dün ben de çıktım, insanlar çok rahat diyor. Evet, altını çizdiğimiz nokta o. Korkmuyoruz. Dün de altını çizdim. Bu virüsten artık korkmuyoruz. Korkmamak çok kötü bir şey. Bu virüs bulaşsa bile iyileşeceğimizi düşünüyoruz. İlk günlerdeki işte ciğerlere iniyormuş, bir şekilde mücadele etmesi çok zormuş, Allah göstermesin, uzağımızda dursun, ben sigara içiyorum ya da bende kronik hastalık olabilir korkusu şu an kimsede kalmamış durumda. Zaten beni korkutan, beni endişeye sevk eden kısım da bu. Bunda da belki sürekli iyileşen hastayı empoze etmek belki bir soru işaretidir. Ya da yoğun bakımlardaki görüntüler, tablolar ilk günlerdeki gibi ekranlara gelmiyor. O insanların çektikleri hikayeleri, öykülerini çok fazla duymamaya başladık. Dolayısıyla burada bir grip gibi davranma, nezle gibi davranma alışkanlığı oluştu. Ne olur? Yani hepimizin sağlığı için, hepimizin huzuru için, hepimizin rahat rahat dışarıda gezebilmesi için, şu maskelerden kurtulabilmesi için, çocukların okula güvenle gidebilmesi için, insanların iş yerinde rahat rahat yan yana çalışabilmesi için, bir yere oturup karton değil cam bardakla bir kahve, bir çay içmenin ya da bir yerde saat on olduğunda hadi gidin diyen birilerinin olmaması, esnafın kazancının bir şekilde artabilmesi, insanların daha fazla iş yapabilme ya da üretme adına kafalarının rahat olması için ne olur biraz sıkalım kendimizi. Ee, biraz daha o eski alışkanlıkları, dokunma alışkanlıklarını bir kenara bırakalım lütfen. Sakarya'nın da manşetinde yaş gününde korona sürprizi diye Mahmudiye'deki akrabalarına ziyarete gelen Buket Y'nin e, pozitif çıkan testi ve yakınlarıyla katıldığı doğum günü partisinin ayrıntılarına yer verilmiş sevgili izleyenler. E, bu arada Dünya Çevre Günü'ydü geçtiğimiz günlerde. Esçevder Başkanı Sadık Yurtman'ın pandemi sürecinin ardından Eskişehir'in yeniden kirletilmeye başlandığını ifade eden açıklamaları var.
Doğamıza sahip çıkalım diyor. Bir taraftan kurumlar, bir taraftan insanlar. Dün yine onun da altını çizdik. Çok ciddi derecede insanlar e, kendi sonlarını hazırlıyorlar. Bir tarafta siyanür barajı inşa ediliyor. Bir tarafta Beylikova tarafında toryumla ilgili ciddi iddialar var. Henüz netlik kazanmamış. Bir tarafta termik tehdidi, bir tarafta da insan tehdidi. Yediği içtiği her şeyi yere atan. Şehirle devam edelim. yüz yirmi bin liralık soygun. Nerede? Tarihi Odunpazarı bölgesinde gerçekleşiyor. Birçok kafe ve hediyelik eşya dükkanında meydana gelen hırsızlık olaylarında birden fazla olay meydana geliyor. Şahısların e, kafelere girişi güvenlik kameralarına da yansımış. Bir nargile kafeye giren hırsızsa burada bulunan yaklaşık değeri yüz yirmi bin lira olan nargile takımlarını çalarak kayıplara karışmış. E, hırsızlar mesaiye başladı. İnsanlar biraz evden çıkınca Odunpazarı bölgesinde, tarihi Odunpazarı bölgesinde de birçok kafe ve hediyelik eşya dükkanını adeta talan etmişler. Habere göre, iddiaya göre. E, yazık. Zaten zor zamanlardan geçen, zaten turist gelmiyor. Hani geçtiğimiz günlerde Odunpazarı'nda yürürken programını çektik. Etrafta tek tük insan var. E, zor da oradaki esnaf, bir de böyle bir darbe. İnşallah en kısa sürede güvenlik kamerasına yakalanan e, bu hırsızlar e, gerçek anlamda da yakalanır ve gerekli cezalar verilir. Eskişehir çiftçisine sahip çıkıyoruz. iki Eylül'ün e, hemen manşet altındaki bir haber. Cumhuriyet Halk Partisi milletvekillerinden oluşan bir heyet Eskişehir'deki çiftçilerin sorunlarını dinlemek için buraya geldi. Eskişehir bölgesinde dört C H P milletvekili ve C H P il başkanı Recep Taşel'den oluşan heyet bir süre önce don ve dolu felaketi nedeniyle zarar gören çiftçilerle ilgili rapor hazırlamak için temaslara başladı. Toplantıda tarımın ayağa kalkması gerekiyor denildi diyor haberde. Tülomsaş için protesto. Milli İrade'nin manşetindeki haber, Tülomsaş'ın kapısına siyah çelenk bırakıldı. yüz yirmi beş yıllık, belki de yüz yirmi altı yıllık bir tarihi var Tülomsaş'ın. Türkiye'nin demiryolu macerasında daha on dokuzuncu yüzyıla ayak basmadan Eskişehir'de Osmanlı Anadolu Kumpanyası diye daha sonra Cer Atölyesi, daha sonra Tülomsaş olacak bir tesis kuruluyor. Bu Halep'e kadar giden demir yollarının yapılamaz denilen, İngilizlerin bile ağzının açık kaldığı, hani biz elli yıl önce başladık, biz niye bu kadar uzun mesafeli yapamadık dediği demir yolunun başlangıç noktasıdır, odak noktasıdır. E, ne yazık ki Eskişehir'in bu önemli değeri bir gecede Biz Eskişehir'de bir birleşme olacak diye beklerken Ankara üzerinde birleşti ve resmen kapatıldı. İYİ Parti İl Başkanlığı da TÜLOMSAŞ'ın tüzel kişiliğinin kaldırılmasına tepki gösterdi ve kapısına siyah çelenk bırakarak İYİ Parti heyeti basın açıklaması gerçekleştirdi. TÜLOMSAŞ'ın halen yaşamını sürdürmesinin mümkün olduğunu belirten Ektaş, yapılması gereken TÜLOMSAŞ'ın statüsünün bağlı ortaklık olduğunu belirtmektir. Böylece TÜLOMSAŞ bir hafta önce olduğu gibi yine genel müdürlük olarak kalabilecek, yönetim ve planlamada kısmi özerkliğini koruyacak, rekabetçi yarışını sürdürülebilecektir diyor. Çok umutkar değiliz bu kez. Bu kez en kötü tabloyu düşünüyoruz. Orada birçok insan ekmek yiyor. Ee, üretim Eskişehir odağında olunca işte biliyorsunuz elektrikli motorlar, e, vagonlar. Şimdi acaba Ankara'da bu birleşme oldu, Ankara'da, Ostim'de ya da o bölgede bir üretim süreci başlarsa, Eskişehir'deki bu üretimler durdurulursa bir lağv edilme, buradaki çünkü e, çok değerli bir arazi üstünde TÜLOMSAŞ. Hani emlakın çok değerli olduğu, arsanın çok kıymetli olduğu şehir merkezinde TÜLOMSAŞ'ın kapladığı alan çok ciddi bir değer. E, milyonlarca, hani belki yüz milyonlarca, bilmiyorum raiç bedelini. E, bu alanın başka şekilde değerlendirilebileceği düşüncesi e, şuranın içinde var. Hani belki hemen değil, altı ay, bir yıl, iki yıl sonra, ama bunu şimdiden engelleyecek bir tavrın içine girmemiz gerekiyor. Hem o insanlar ekmeklerinden olmasın, hem de şehrin kalbindeki bu alan rant alanına dönüşmesin diye. Stadyuma da bir zamanlar komplo teorisi diyenler vardı. İşte bu alanı bakın bize yar etmezler diye uyardığımızda sonuç ortada. İstikbal'le devam edelim. İstikbal'in de manşetinde koca sokak karantinaya alındı. Düzensizce yapılan doğum günü kutlamasının faturası e, ağır oldu şeklinde bir ifade var. Bu arada AK Parti'de istifalar. AK Parti geçtiğimiz e, yıllarda belediye başkanı olarak görev yapmış. Tepebaşı Belediye Başkanlığı görevinde bulunmuş Taceddin Sarıoğlu ve yine e, partinin çeşitli kademelerinde görev almış Halil İbrahim Sarıkaya'nın istifasını konuşuyor. Sarıkaya ben değişmedim, partim değişti diyor. E, Taceddin Sarıoğlu'nun istifasının ise aslında beklendiğini dile getirenler var ama biraz siyasette ufak bir hareket dar Eskişehir siyasetinde konuşulan bir konu. Bu arada fuarlar biliyorsunuz bu pandemi sürecinde açılamıyordu. Tarım fuarıyla birlikte açılış gerçekleşecek. E, İkinci Tarım Hayvancılık Teknoloji Fuarı otuz Eylül dört Ekim iki bin yirmi tarihleri arasında e, Eskişehirlerin seyrine sunulacak. Tabii otuz Eylül'e daha çok var. E, dolayısıyla E, o sürece kadar bu sıkıntılar, riskler, kalabalığın bir arada olmanın ve vereceği belki de sıkıntılar bertaraf edilmiş olunur. Ama dediğim gibi bakın vaka sayısında e, binlere dayanan bir artış var. Bu bizi korkutuyor. Ne olur tedbiri elden bırakmayalım. Eskişehirspor cephesinde her gün yeni bir şok yaşıyoruz. Ee, şimdi de Odonkor krizi çıktı. Odonkor kimdir? Odonkor Eskişehirspor'da çalışıp çalışmadığı bile kafamızda soru işareti olan bir yardımcı antrenör. Biliyorsunuz o zamanın teknik direktörü e, Fuat Çapa'ya yardımcı olarak dayatılmak istenmiş ama Fuat Çapa tavrını koymuş, istemiyorum ben bunu demişti. Dolayısıyla çok fazla takımın içerisinde gözükmedi de birkaç gün durdu gitti. Ee, Osman Taş dönemindeydi ama kendisi aslında sözleşmeler iki imzayla olmasına rağmen tek imzayla Osman Taş e, böyle bir anlaşma yapıyor. Bunun hukuki zemini itiraza gitse de e, nasıl bir iş anlamadım ben. E, birazcık orada bizim beklediğimizin dışında Odonkor haklı gibi bir karar çıkıyor. Dolayısıyla hiç yoktan bizim e, Türk lirasına çevrildiğinde herhalde altı yüz yedi yüz bin lira ediyor. Böyle bir borç ödememiz gerekiyor. Böyle bir tablo çıktı karşımıza. Şimdi eski Alman oyuncu Odonkor'a e, bir dünya bir şey söylemek isterim ama kendisine ulaşmayacak. Ben e, sövdüğümle kalacağım, küfür ettiğimle kalacağım. E, birazcık bu profesyonel dünyanın acımasız, merhametsiz, hatta bazı örüyorum insan yaratılışına e, aykırı bir şey. Benim insan tabiatım, benim gördüğüm, gözlemlediğim, inancım, çevrem, yaşadığım toplum böyle bir şeyi kabul etmiyor. Ama özellikle yabancılarda işte bir dakika forma giyenin sekiz on milyon lira istemesi, işte bir dönem bile futbol oynamayan, hani iki yarı ya bir yarı bile futbol oynamayanın üç yıllığının tamamını istemesi gibi çok fazla haksız, çok böyle insan vicdanını yaralayan ve ne yazık ki hep de Eskişehirspor'umuzun başına gelen hadiseler var. Bu arada yönetim kurulu iç transferle ilgili çalışmalarını yoğun bir mesaiyle sürdürüyor. Başkan Mustafa Akgören, oyuncularımızın hepsinin kalmasından yanayız. Maç başı teklifinde bulunacağız. Oynayan parasını alacak diyor. Eldeki imkanları daha etkili kullanmak için gayretler sürüyor. Önümüzdeki sezon çünkü biliyorsunuz e, mucize bile o az kalır. Hani bu ligde kalmamızın imkanı yok. Dolayısıyla biz T F F ikinci ligde oynayacağız. Bu ikinci ligde de elimizdeki kadroyu korumak, bu kadroyla yeniden hedef koymak zorundayız. Öteki tarafta da kulübün her gün kapısına dayanan alacaklılar var.
Bunlar kısmen çözülüyor. Yöneticiler kendi aralarında bir takım paralar topluyorlar. Ama bir değil, iki değil, on değil bu dosyalar. Hani yüzden fazla dosya var. E, erteliyorlar, kimini kapatmaya çalışıyorlar. Sıfır kaynak var ne yazık ki. Dolayısıyla e, böyle bir sıkıntının içerisinde bu kadroyu korumaya çalışıyorlar. E, maşallah şehirden de yine her zamanki gibi kimsenin böyle ne oluyor ya ben size bir el atayım dediği yok. Böyle sıkıntılı bir süreç var. Allah yardımcısı olsun Eskişehirspor'un, Eskişehirspor için emek veren herkesin taraftarında olmak üzere. E, şimdilik noktalayalım. Yine yaklaşık yirmi dakikalık bir süreyi aldık. Bir çay, bir kahve içimi paylaştık sizlerle. Sürçülisanımız olduysa affola. Eskişehir Net'te şehrin gündemini ve e, tüm gelişmeleri hem programlarla hem sosyal hesaplarımızdaki haberlerle hem de w w w nokta eskişehir nokta net yirmi iki yıllık mazisiyle şehrin e, en değerli, en kıymetli, en köklü kuruluşunda takip edebilirsiniz. Görüşünceye dek hepinize mutlu günler diliyoruz efendim. Hoşça kalın.